Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren ve bugün sizlerle birlikte Melon Playground'a gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Bunu ilk defa yapıyorum. Kötü olmuş olabilir. Zaten ben de daha yeni yeni gördüm, yeni güncelledim. Bak, iğneler kısmında yeni bir şey yanıyor. Çok heyecanlıyım. Şimdi ilk önce test amaçlı şöyle iki tane melon alalım. Silahlarda yeni bir şey varmış. Nail gun. Nail gun ne işe yarıyor? Bakalım. Aa. Bir şey sıktı ama. Gelme. Aa. Bu ne? Çivi. Çivi bu. Çivi çivi. Nail çivi demek galiba. Çok kötü saplandı. Bacağını koparttı. Yok artık. Bu benim işime yarar mı? Yarar. Bir dakika, şöyle bir şey yapabilir miyim? Bir dakika. O. Ha tamam. Burası ellerimiz falan. Şimdi diyelim ki bunu buna sabitlemek istedim. Diyelim ki. Oluyor mu? Oldu mu? Vallahi da oldu. O biraz bug'a girdi ama. Olsun, olacak böyle şeyler. Şöyle. O nasıl ya? Evet, böyle çivileyebiliyoruz. Yok ol artık. Tekrar iki tane melon alalım. Bu silah güzelmiş bu arada, beğendim. Ya. Bu silah güzelmiş bu arada, beğendim. İşime yarar mı? Belki. Şimdi bombalar kısmında yeni bir şey varmış. O bu ne? Oha! Bu ne? Şununla bir başlayalım. İlk öncelikle bu ne? Bir işe yaramıyor. O bozuldu bu. Ne diyor? Modüler turret. Hiçbir şey yaramıyor bu. Bunu geç. Ben anlamadım bunun ne işe yaradığını. Bu ne? Derken bu oha. Bir şey diyeceğim, inanılmaz. Arkadaşlar baksanıza. Bakın. Dur, bozulmuş bu. Bakın koydum. Çalışmıyor.
Bozuldu bu. Alo. Bu işe yaramıyor zaten. Bu niye bozuldu? Bu çalışıyordu. Bug'lar olacak öyle ufak tefek. Yapacak bir şey yok. Peki bu ne? Derken ne? Oha. Bir şey diyeceğim, roket atıyor. Bir şey diyeceğim, roket atıyor. Bug'a girdi de. Çok iyi. Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Şu çalışmayı bıraktı yalnız. Neyse, güncelleme yeni geldi. Niye çalışmıyor anlamadım da. Yalnız güncelleme mükemmel be. Bu ne? O! Oha! Bıçak sapladı. Arkadaşlar yeni bıçağımız hayırlı ve uğurlu olsun. Adam bıçak saplıyor. Bıçak saplıyor. Aa! Bıçak saplıyor. Yok böyle bir şey. Dur, sil her şeyi. Sil sil sil. Bir şey diyeceğim. Mükemmel bir güncelleme. Bak. Bak. Gördün mü? Sapladı bıçağını. Headshot atıyor bir de. Her zaman headshot atıyor bir de. Şöyle bir tane daha melon alalım. Bu ne peki? Blade Trap mi? O. Ne? Bunu ben de beklemiyordum. Bunu ben de beklemiyordum bu arada. Bu ne? Vahşet. Tek kelimeyle vahşet. Arkadaşlar baksana. Ben bununla Venom yaparım. Ben bununla Venom yaparım. Bakın arkadaşlar. Ben bunda her türlü Venom yaparım. Baksanıza. Bunu küçültürüm. Alın size Venom. Arkadaşlar Venom'umuz hayırlı ve uğurlu olsun. Belki şu anda bile yapabilirim. Peki. Frost bilmem ne mi? Bir dakika. Ben şimdi bunu bastığımda donacak mı? Hiçbir şey olmadı. Ne yazıyor orada? Frost Protection. Yani. Dondurman gerekmiyor mu senin?
Belki yapamamışlardır. Tam olmamıştır. Belki. Bir işe yaramadı. Diğerleri de işe yaramıyordu zaten fazla. Şu ilk region falan işe yarıyordu. Yani diyoruz ki old but gold. Burada ne var? Servo. Ne işe yarıyor bu servo? Ben bunu anlamadım. <laughs> Ne işe yarıyor bu şimdi? Başka ne var? Valve. Valve mı? CSGO oynamıyoruz. Valve ne alaka? <laughs> Valve. Şeyin ismine Valve ismini vermişler. Arkadaşlar anladım. Bunlar şey vana falan dönüyor ya. Bunlar bir şeyler ayarlamak için. Galiba. Fuel engine mi? Bir dakika. Şimdi diyorsun ki sen bana. Fuel şey demek zaten. Neydi onun adı? Benzin demek. Engine ne bilmiyorum. Bozdum. Ha. Hiçbir işe yaramıyor bunlar. Bunu da tamamladık. Bu ne? Rope controller. Hadi bunu da deneyelim. Gel Melon kardeş. Sen bir deneksin. Ne işe yarıyor bu şimdi? He. Hiçbir işe yaramıyor. Anca bu işe yarar. Arkadaşlar cidden anlamıyorum bak. Çalıştırıyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Yani benlik bir şey yok burada. Anlamıyorum zaten. Aa, bu ne? Ben bunu yeni keşfediyorum. Bu ne? Bu önceden de vardı da. Neyse boş ver. Deneyimizi yine alalım. Burada ne var değil. Oha. Arkadaşlar yuh. Oha bu kadar. Bunu patlamıyor bu. Ben patlama olacak diye bekliyordum. İlla böyle mi yapmalıyız bununla? Bu bunun için mi var?
Bu da çalışmıyor. Bu ne? Çalışmıyor ki bu. İçine melonu mu atmam lazım? Gir bakayım. Girmiyorum da. Ne işe yarıyor bu o zaman? Acaba şey olabilir mi? Bir dakika. One minute. Yo, bu da değil. Arkadaşlar, yeni gelen şeyler hiçbir işe yaramıyor. Peki bu ne? O yeni bilmem nesi. Yağ mı dolduracağız böyle? Dolmuyor da. Ya başlarım böyle güncellemeye. Anca bu işe yarıyor bak. Alırım bak, benzinci bize kızdı mı? Dur hatta. Role play'imizi de yapalım. Oyuna girmişken. Arkadaşlar bakın. Kardeşim, dünyada 1 liralık benzin mi kaldı? Senin yapacağın işin ben var ya. Anca bu mesela. Benzinci roleplay'i. Benzinci roleplay'i böyle yapılır işte. Bu ne? Syringe machine. Şırınga makinesi mi? Ne galiba öyle bir şey. Şırınga makinesini deneyelim hadi bakalım. Ha? Şırıngamız var artık. Hiçbir şey yaramıyor. Bu içi boş şırınga mı yani? Bırak. İçi boş şırınga atıyor. Ha, benim buna şırınga mı koymam lazım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yo. Bir dakika, bu ricinin şeyi niye değişti? Bu yemyeşildi. Buna ne olmuş? Bir şey yapmışlar mı? Arkadaşlar bakın, bir şeyler yapmışlar bunların rengine. Peki böyle mi? Böyle hiç değil. Yani ben koyamıyor muyum bir şey buna? Ya boş şırınga mı atıyor bu? Peki şöyle bir şey yapsam? Bu şırınga ne işe yarıyor o zaman? Bir şeye de yaradığı yok ki. Ne alaka? Gelen şeyler çok saçma. Bir işe de yaramıyor hani. Bu ne? Watering can. Bu ne, anlamıyorum. Cidden anlamıyorum. Bu ne? Mesela bu ne işe yarayabilir? Adam bize sinirlenecek, kafamıza böyle mi vuracak yani? Tek işlev bu çünkü. Bunun tek işlevi bu. Başka bir işlevi yok.
Juice Bottle. İçine bir şey mi koy? Aa. İçinde bir şey var zaten. Bu da bu kadardı. İçine bir şey koyabiliyor muyum peki? Diyelim ki içine şey koymak istiyorum. Nerede o? <clears throat> Nerede o? Mesela diyelim ki içine bundan koymak istiyorum. Koyamıyorum. Bir işe de yaradığı yok. O zaman bunu anca bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Başka işlevi yok çünkü. Biri bize sinirlendi mi? Alır şeyi direkt çat diye kafamıza geçirir. Şimdi bu da domates suyuymuş. Evet. Aa, bundan şey yapabiliriz. İşte masada domates suyu falan. Kanka şu domates suyunu uzatsana, bir şey yapacağım. O, bunu beklemiyordum. Burada işte şeyler var. Dragon, corn, pumpkin, kaktüs falan filan. Apple, melon, her şey var. Derken bu ne? Glass jar. Glass jar. Artık nasıl okunuyorsa. Ben bilmem. <clears throat> Ne yapıyoruz buna? Bu da bir işe yaramıyor ki. Bunu ancak kafasında kırabiliriz melonun. Bu ne işe yarıyor peki? Bu da mı hiçbir işe yaramıyor? Delirmek üzereyim. Artık biri bir işe yarasın ya. Hiçbiri bir işe yaramıyor. Ya niye hiçbiri bir işe yaramıyor? Delireceğim. Ben mi kullanmayı bilmiyorum? Benim bunun içine bir şey mi koymam lazım? Hemen koyayım içine bir şey. Allahu Ekber, yanlış oldu. Çok güzel içine bir şey koydum. Neyse, şaka bir yana. İçine bir şey koymaya çalışalım hadi. Peki ben alsam bunu. Olmuyor. <laughs> Hiçbir işe yaramıyor hiçbir şey. Son olarak burada bir şey. Arkadaş istemiyorum. Bu kadardı. <laughs> Yani işlev olarak bir tek şu tarıtlar falan iyi, o kadar. Güncellemede en çok bu tarıtları sevdim. Onun dışında hiçbiri güzel değil. Tabii çalışmıyor. Aa, çalıştı. Vallahi çalıştırmayı başardım. Yine bozuldu.
Ha, bunun hasar yemesi mi gerekiyor çalışması için? Anladım. Anladım, tamam. Arkadaşlar bozuk değilmiş. Hasar yemesi gerekiyormuş Melon'un. Bunun çalışması için Melon'un hasar yemesi gerekiyormuş, anladım. Mesela gördünüz mü? Çok iyi değil mi? Şimdi sonrasında ben şeyi yapmak istiyorum. Çünkü video çok kısa olacak. Şimdi şurada tarıt vardı. Heh. Şimdi ben bunu alacağım, tamam mı? Sonra Melon'un elini şöyle freezeleyeceğim. Hayır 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 hayır. Öyle şeylere hiç gerek yok ya. Çek onu. He, aferin. Şimdi. Umarım yanlış bir şey olmaz. Tamam. Küçült. Daha da küçült. Oyun niye dondu? Daha da küçült. Biraz daha küçült. Oldu. Mükemmel. Şimdi bunu alacağız. Döndüreceğiz. Döndüreceğiz artık. Döndürdük. Döndüremedik. Biraz daha döndürdük. Sonra bu Melon'un eline sıkıştırdık bunu. Ondan sonra arkadaşlar bak, o bu ne? Böyle bir şey getirmişler. Bu ip ne? Neyse boş ver. <laughs> Ya of of. Tekrar yapıyoruz. Tekrar. Tekrar. Yanlışlıkla şeyi sildim. Bir dakika. Ya. Olmuyor. Lütfen kısal. Artık kısal. Tamam. Boyutu böyle iyi. Müzik çalma, telif yiyeceğim. Ehem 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 ehem. Şimdi. Hayır hayır hayır. Çık gir yapacağım. Müzik hatasından sonra geri dönüyoruz. Artık yapalım şu Wolverine'i. Yeter artık. Wolverine yapmak istiyorum. Evet bakın. Şunu böyle. Bunu böyle yaptık mı? Hayır. Ya ben bunu böyle istemiyordum ya. Ya olsun. Olmasın. Olmasın. Kendine saplıyor bu. Tamam Melo. Senin Wolverine'e. Ya normalde bunun işlevi böyle olması gerekiyordu ya. Böyle olması gerekiyordu. Ama kendine saplıyor bu. Kendine saplıyor bu şey. That was close. Arkadaşlar tablet patlayacak. <laughs> Tablet patlayacak arkadaşlar. Onun uyarısını verdi. <laughs> Şaka bir yana.
Maalesef ki güncelleme buraya kadardı. Çoğu şey işe yaramıyor zaten. Şırınga makinesi falan. Hiçbir işe yaramadı. Maalesef ki videomuz buraya kadardı. Güncellemenin biraz daha iyi olmasını bekliyordum. Yani tarıtlar dışında hiçbir şey güzel değil. Ya zaten şu çalışmıyor bile bak. Şırınga, yeni gelen şırınga çalışmıyor bile. Normalde dondurması lazım. Dondurmuyor. Neyse. Mecbur. Videomuzun sonuna geliyoruz artık. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.